Bakar. Her zaman bir kader olduğundan bahsediyorsunuz. Sağ elimizi sola koyacağımız kadar. Peki adam öldürme, dolandırma, tecavüz gibi suçlardan mı? Suçlar da mı kişinin kaderi? Evet. Kaderi. Adamın hayatı baştan yazılmış. Adam diye bir şey yok ki bu arada. Onu da söyleyeyim size. Adam demek Yaradan'ı algılayan birisi demek. O yüzden sokakta adam yok. Kişi Yaradan'ı algılamıyor ise adam değil. İnsan değil maneviyatta. Size onu söyleyeyim baştan da hiç kim, hiç, hiçbirimizin burnu kalkmasın, havalar bir yerde dolanmayalım. Tamam. İnsan demek Yaradan'la birlikte varım demek. Yaratılan varlık demek ben ve Yaradan aramızdaki bağın içerisindeyiz demek. Yaratılan varlık bu. Onun dışında yaratılan varlık falan yok. O yüzden sokaktaki adamdan bahsetmiyor kitapların hiçbiri. Adam demek ben ve Yaradan aramızda bağ var. Birbirimizle aramızda ilişki var. Tüm realite bu ilişkinin sohbetinden ibaret. O kadar. Realitenin algılanması da o yüzden sadece kişinin içinde. O yüzden sokaktaki adam, adam var mı? Yok. Sokakta adam falan yok. Sokağı görmüyor musunuz? Hayvanat bahçesi. Hasta bir hayvanat bahçesi. Böyle hasta hayvanların olduğu bir hayvanat bahçesi. O şekilde dünyanın halini görmüyor musunuz? Herkes birbirinin yıkımı üzerine hayatını inşa ediyor. O yüzden insan falan yok dışarıda.